Kanalımıza hoş geldiniz Hayal FM. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım. Dini hikaye. İki ekmek eksik. Bir gün iki kişi, Rabiatül Adeviye'yi ziyarete geldiler. İkisi de açtı. Yemeği helaldir, diye içlerinden yemek yemek geçti. O anda kapıya biri gelerek, Allah rızası için bir şeyler istedi. Rabia Hazretleri evdeki iki ekmeğini buna verdi. Gelen sevinerek gitti. Bir saat kadar sonra bir kişi kucağında bir yığın ekmekle geldi. Rabia Hazretleri ekmekleri saydı. 18 ekmek vardı. Dedi ki, ekmekler 20 olsa gerektir. Ekmeği getiren, ikisini saklamıştı. Çıkarıp iki ekmeği de verdi. Oradakiler hayretle sordular. Bu ne sırdır? Biz senin ekmeğini yemeye gelmiştik. Önümüze koyacağın ekmekleri kapıya gelene verdin. Ardından ekmek geldi. Eksik olduğunu söyledin. Cevabında şöyle buyurdu. Siz ikiniz gelince karnınızın aç olduğunu anladım. Önünüze koyacağım o iki ekmeği kapıya gelene verdim. Allahü Teala'dan bu ekmeklerin misafirlerin karnını doyuramayacağını, bunun için bir yerine 10 vermesini istedim. Çünkü Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de, En'am suresi 160 ayeti kerimesinde, 1'e 10 vereceğini bildiriyor. Ben onun bu vaatine güvendim. İki ekmek yerine 20 ekmek geleceğini bildiğim için de ekmeklerin noksan olduğunu söyledim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.